Misli.com Golden League 2021-2022 Ahmet Çalık sezonunda Budak Mobilya Fırat United mücadelesiyle beraberiz bu akşam. İlk maç skoru 3-3 beraberlikle sonuçlandı. Kazanan takım adını bir üst tura yazdıracak. Her iki takıma da başarılar dileriz. Maçın hakemi Ferit Karahan. Murat topun gerisinde, Adnan da orada. Adnan Murat Barış döndürmedi. Rıfat uzaklaştırdı. Okan, Adnan. Adnan sağa çekti. Adnan iki oyuncu arasında sıyırdı. Adnan vurdu. Berkan çıkardı. Adnan yine bildiğimiz Adnan. Müthiş bir pozisyon yarattı yine. Fırat United kalesinde, Berkan kalesinde dikkatli. Gol izni vermedi Adnan'ın vuruşuna. Ligimizin belki de en iyi santraforlarından, belki de en iyisi. Gol konusunda özel bir yeteneği var Adnan'ın. Bu pozisyonda topu file lafa çıkardılar topu o baskıdan. Mert tekrar. Pası Murat sağa çekti. İki oyuncu arasından çıkabilecek mi? Murat çıktı. Üç oyuncu arasından Murat'ın vuruşu Bedo çıkardı. Galip. Pas hatası geldi çıkarken Salih bıraktı. Okan'a aralarındaki anlaşmazlık, top kaybı oldu. Şimdi Serkan'la hızlı hücuma çıktı. Fırat United şut geldi Bedo. Bir edebiyat öğretmeninden çok daha fazlası Bedrettin. Budak Mobilya kalesinde bir sakatlık var orada. Galip'in baskısı var. Top oyunda. Rıfat döndü geriye. Yakup. Hisli bir topuk pası Yakup'tan Barış'a. Barış kaldırdı kafasını. Uzun bir top gelebilir. Adnan. Müthiş pas Adnan'dan. Okan topun gelişine istediği vuruşu yapamadı. Out. Okan. Tersi Rıfat'ın bindirmesi var. Adnan. Adnan çok şık döndü. Müthiş pas Adnan'dan. Okan aldı. Düzeltti, vurdu. Gol geldi. Okan düzeltti, vurdu. Solunu aldı. Skoru 1-0'a getirdi. Fırat United karşısında Budak Mobilya 1. Okan'ın golü 3-3'ün rövanşında skoru 1-0'a getirdi Budak Mobilya. Yakup kaleye doğru uzun gönderdi. Berkan çıkarttı. Yakup'tan sürpriz bir şut. Çok sürpriz bir şut. Kimse beklemiyordu. İstek oyuncusu Şaban Albaları andıran bir vuruş. Müdahaleye imza atmıştı Yakup'un enfes vuruşundan. Şimdi Galip sağ çizgi kartı çaprazdan vuruş, Bedo çıkardı. Atak devam edecek. Galip çıkardı geriye. Topun gelişine Murat vurdu. Üstten out. Sanıyorum hayır, köşe vuruşu. Orada Rıfat'ın müdahalesi var. Köşe vuruşu kullanıldı. En arka direkte Serkan topu düzeltti. Karşısında Barış var. Ceza alanına doğru doldurdu. Murat vurdu kafayı, direğin dibinden dışarıya gitti. Beraberlik golüne çok yaklaştı Fırat United.
Uzun bir taç, kafa vur, Rıfat soktu. Adnan'ın vuruşu, gol geldi, 2 oldu. Adnan sakatken de atarım dedi. Boş kalede olsa golünü attı. Farkı 2'ye çıkardı rövanş mücadelesinde. Fırat United karşısında Adnan Öztürk. Galip topun gerisindeki isim. Barajda yine Yakup var. Hakemin işareti geldi. Kısa oynadılar. Şut geldi. Üstten out. İlk yarı her an sona erebilir. Yakup uzun gönderdi yine kaleye doğru Berkan. Yakup neler deniyorsun bugün? Berkan'a bilenmiş de gelmiş. Köşe vuruşu kullanacak şimdi. Özcan'la Budak Mobilya 3. golü arıyor. Yakup'un kaleden kaleye gol arayışlarıyla. Şimdi arka tarafa Yakup topun gelişine bu kez olmadı. Bırakmadı. Fol beklentisi var. Okan çok ucuz oldu bu. Okan'ın fol beklentisi şimdi Murat bıraktı. Galip vurdu Bedo. Bedo yine nefis bir kurtarış yaptı. Ligin en iyi kalecilerinden birisi o da. Serkan, Murat göğüs kontrol. Barış uzaklaştıramadı. Mert kaleye baktı. Attı fake'ini. Sol ayağını aldı. Şutu Bedo. Bedo yemez böyle goller. Barış şimdi. Verdi pasını Özcan. İkinci yarıda ilk defa adını ağzımıza aldık Özcan'ın. Orada Salih'in vuruşu. Kale vuruşu. Mustafa. Mert Salih'ten sıyrılamadı. Topu da kaybetmedi. Pasını verdi Serkan. Salih'ten çok şık sıyrıldı. Sağ çizgide destek Galip'ten Mustafa ön alana attı kendisini. Galip'ten pas hatası, top tekrar Galip'e geldi. Döndü geriye Engin. Galip tekrar bıraktı. Engin terste Mert'i gördü. Mert sağını aldı. Sıyrıldı rakibinden, etkisiz bir vuruş geldi. Çok kritik bir müdahale Engin'den. Kullanıldı. Topun gelişine müthiş bir gol geldi. Barış attı. İnanılmaz bir gol geldi. Yalnız dışarıda itirazı var. Dışarıda itirazı var hakem. VAR kontrolünü gerçekleştirir. Golse gol verilir. Yalnız Özcan serbest vuruşu kullanacak. Özcan'ın vuruşu direkten döndü. Berkan baktı, direkt baktı. Top geri döndü. Mustafa çok iyi çıkardı topu oradan. Okan uzaklardan denedi şansını. Out. Sedi açıyı yakalayamadı. Engin Geman.
Murat çevirdi içeriye Galip. Ben Baran'a söylemiştim. Baran'a mı söylemiştin? Serkan. Orada Engin'in vuruşu savunmadan döndü. Murat bıraktı. Engin vurdu. Gol mü? Çıktı top orada, hakem golü verdi. Hakem golü verdi. İtiraz var. İtiraz var, hakem VAR'a bakacağını söyledi. VAR'a bakacağını söyledi. Yakup direkt kaleye, Berkan sürpriz bir şut geldi yine. Yakup'un 3. denemesi. Berkan'ın Yakup'a karşı 3. kurtarışı. VAR kontrolünün ardından fark 2'ye indi. 3-1 oldu skor. Engin Geman'ın golü. Ön direğe doğru kesilen top orada. Salih vuramadı. Salih vuramadı orada. Fırat United oyuncuların müdahalesi var. Bu kez diğer kanattan köşe vuruşu kullanacak Okan topla. Ön direğe kesti. Top tekrar Okan'a geldi. Sert kesti. Salih vurdu, yandan avuta gitti. Berkan. Mustafa Ünsal. Çok çalıştı, çok çabaladı bugün. Hem geride hem ileride. Yalnız takımı 3-1 mağlup durumda. Serkan. Engin Geman. Pasını verdi. Galip'e Yakup araya girdi. Yakup pasını verdi Özcan. Pası tekrar Yakup'a, tekrar Özcan'a pas oldu. Okan'a doğru Serkan pas arasını yapan isim şimdi Mert. Ondan da top kaybı geldi. İsa, Özcan. Döndü geriye Salih. Engin Geman'dan yoğun bir baskı var Salih'e. Salih döndü geriye Barış. Bedo. Bedo. Orada Engin'in müdahalesi. Oyun devam ediyor. Okan sıyrılamadı rakibinden. Oyun devam ediyor. Kaleci kalesinde değil. Kaleci bir sakatlık yaşıyor. Mustafa da bıraktı orada. Okan'la Mustafa arasındaki diyalog. Taç atışıyla devam edecek oyun. Normal sürede son 2 dakika. Normal sürenin bitimine orada Mert sıyrıldı rakibinden. Serbest vuruş kararı geldi. Yakup'un yaptığı müdahale. Yakup gitti rakibini kaldırdı.
Mert topun gerisindeki isim. Son anlara girilirken farkı indirebilirlerse derken şimdi Özcan'la hızlı hücuma çıkabilecekler mi? Özcan. Pası Okan'ın çok arkasına. Galip döndü kalecisi Berkan'a. Berkan uzun gönderdi. Salih karşıladı. Taç.